Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Beraber söyleyelim ne olacak?
Hadi üç, üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Herkese merhabalar arkadaşlar kanala.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bedava saç, kulaklık ve e, peri kanadı veren bir oyun oynuyoruz.
Ve çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Evet, burada bedava şeyler veriyor. Ve
Ee, yapmadan önce arkadaşlar like atın, abone olmayı unutmayın. Sizin bu kadar uğraşıyoruz. O yüzden sizler abone olmayı.
evet, kanalımız küçük olsa bile sizin için o kadar uğraşıyoruz.
Evet, mesela benim kanalım var. Ben de geliştirdim.
Evet, Zeynep oyunda ve tam yirmi beş bin takipçisi var.
Evet. Ben görüşürüz. Bay bay. İkra
Evet, sus.
Bunu
Ya ben kalacağım.
İbrahim çekiyoruz arkadaşlar.
YouTube, YouTube'a mı çekiyor?
Kendisi çekiyor.
Yo, hayır, bizde kalacak.
Benim
Ay neyse, boş ver. Aynen arkadaşlar. Şunun gibi arkadaşlar, şöyle bir kanat verecek. Şu arkadaşımızdaki gibi ee, saç, kulaklık ve kanat veriyor. Bu arkadaşımızdaki, bende sadece kanat var. Evet arkadaşlar, sonra e, biz kendi alanımıza gidiyoruz. Buradaki alanımız. Şimdi alanımıza koşuyoruz. Benim biraz o, tabletim donduğu için arkadaşlar kusura bakmayın. Yakında değiştirmeyi düşünüyorum. Nereye uçtu bu? Bak. Ay, en gıcık olduğum şey arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne biçim paraymış? Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Şimdi paralarımızı topluyoruz ve en son kaldığımız dükkanda ya da ödememiz gereken bir yer varsa onu ödüyoruz. Ve devam ediyoruz. En son şu yeşil dükkanda kalmıştım arkadaşlar. Ee, şurada. Evet, şimdi buraya koş. Koş. Çağırdığın kızlar neredeler Osman? Buraya bakalım. İyi. Şimdi yukarı çıkacağız ama nereden çıkılıyor? Ben nereden çıkılıyor lan yukarı? Heh, gördüm.
Evet, burada bu kısımları ödüyorsunuz ki yani bizim burada beş altı tane dükkanımız var ve o dükkanları bitiriyorsunuz. E, bunu bitirmek bence kolay ama çok uzun süren bir oyun. E, ve e, ne diyecektim? <laughs> Unuttum. O kadar pahalı şeye bak, şu küçük şeye. Şu küçücük şey. Bu küçücük şeye niye bu kadar para veresin ki? Bu arada arkadaşlar Mete Kayagil'i sevenler abone olup like atmayı unutmasın.
Melek topla sen burayı.
Kahkaha bulutları.
Bir, bir biraz oynayacağım da.
Kahkaha bulutları.
Daha oynayacağım mı?
İki tane bırakabilirsin. Tamam.
Daha oynayacağım.
Melek hayır, sonra gidiyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz, olmuyor.
Kahkaha bulutları.
Daha
Arkadaşlar bu video kısa olabilir çünkü bazı bazen depolama alanım dolabiliyor. Da benim şu an sekiz uygulamam var. Ya o uygulamalardan dolayı da çok böyle garip oluyor.
Melek canım hadi.
Yani garip derken şey olmuyor. Donuyor. Sürekli donuyor. Zeynepciğim şarkı söylemeyi bırakır mısın? Yoksa bir şey yiyeceksin ama neyse. Bu arada arkadaşlar Zeynep oyunda kalanı sevenler de aynı şekilde Mete Kayagil'i takip edip yorum bırakıp like atmayı unutmasın. Sizleri çok seviyorum.
Burada vardı.
Evet, şu kutuları temizledik. Şimdi efendim. Efendim Zeynep.
Yolunda, her şey yolunda.
Ya şu ikra oyunda
Evet arkadaşlar, eğer takip ederseniz ve en az yirmi beğeni gelirse bunun part ikisi gelir.
Uy uy.
yirmi bin mi?
yirmi.
He, yirmi like. He.
Gelirse devamı gelir.
Evet. Bunun arkadaşlar yirmi like en fazla çünkü kanalımı daha yeni açtım. Yoksa daha fazla isterdim sizden. Ee, yirmi like gelirse bunun part ikisi gelecek.
Evet. Ve artık İkra büyüyüp sizin gibi Roblox yani şeyler olacak.
<laughs> Robux istiyor. Bu arada arkadaşlar Pankrestan kanalını bilenler, yani ben Pankrestan kanalını da çok seviyorum ve şu an bu videoyu izliyorsa çok mutlu oldum.
Ödemem gereken ne var ya?
Arkadaşlar bir de İkra'yı Pinterest, e, Pinterest'te takip ediyor iyi birbirlerini.
Pankrestan. Evet, Pankrestan'ın e, hesabı şu an ben de istek attım ona, kabul etti çok şükür. Yani çok şükür <laughs> demeyeyim de. Yani attığım anda kabul etti gibi bir şey oldu.
Evet.
Şlap.
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Tabii ki de hemen kabul etti. Ben de şahidim.
Patika.
İkra oyunda, her şey yolunda.
Zeynep abla oyunda, her şey yolunda.
Kardeş. Hayır hole. Bir şey diyeceğim, bu ikinci.
Hayır.
Bu arada part ikide misin sen?
Abla.
Bir şey, hayır part birde. Aynı dükkandan iki tane açtım lan be.
Zeynep abla çabuk elleri kaldır. Yoksa sana uyarım.
Bu ne ya?
Aa! Aha Allah, senin de karın varmış zaten.
Elleri kaldır. Elleri kaldır çabuk. Yoksa sana uyarım.
Oha.
Paraya bak. Bununla iPhone on beş Pro Max bile alınır.
Sanki on beşim var ya.
iPhone on beş Pro Max.
He aynen aynen. Ben on altısını aldım.
on altı. Tamam da.
Benim telefonum resmi onu çıkacak. Çatla çatla çatla.
Biz arkadaşlar biz taşındığımızda şu Zeynep oyundanın e, yani komşu olmuşuz.
Zeynep abla.
Düşünsenize.
Zeynep abla oyunda. Silah yolunda.
Siyah yolunu.
<laughs> Silah yolunda.
Başlayacağım senin siyah yolun.
Arkadaşlar bu videoyu izleyen gerçekten gülmekten ölecek.
<laughs>
<clears throat> Ben o kadar gülen bir insan değilim.
Aynen aynen. Ama çok güzel bir insansın.
Ama
Zeynep abla oyunda.
şlap.
Evet.
Silah yolunda.
<laughs>
Silah. Seni de döverim ha.
<laughs>
Sanki beni çok dövüyor ya İkra.
Arkadaşlar.
Kahkaha bulutları.
Arkadaşlar. Çabuk ellerinizi kaldırın.
Ya sen falan.
Size uyayım. Sıkıntı. Bu.
Şşş, Melek.
<laughs> Şu anda bizim evdeler İkra. Karşı karşıyayız.
Evet. Karşı karşı.
Biz onu.
Koş koş yok.
İkra ben... Ay İkra diyorum. Melek sen topladın mı oyuncakları?
Evet.
Yemin et. Melek otur, Melek otur, Melek düşer.
Evet.
Melek!
Kahkaha bulut. Le. Otur şalahı.
Öf ya ben burada geberiyorum.
Otur.
Arkadaşlar çabuk ellerinizi kaldırın yoksa size uyarım.
Melek.
Ama ben şaka yapıyorum.
Yapma.
Kavga ediyorlar kız kardeş.
Yok bir şey değil, yapma dedim sadece.
<laughs>
Ya bunun kız kardeşi yok ki, arkadaş, erkek kardeşi var. Uslu uslu.
Ya ben kız kardeşim.
Zeynep oyundanın kız kardeşi yok arkadaşlar. Yok.
Hayır, erkek kardeşim var. <laughs> Ablam var.
Kız kardeşi yok, erkek kardeşi var.
Bunun da abisi var, benim de ablam var.
Benim abim var, ee, bir de kız kardeşim.
Melek.
Yani
Melek.
ne bileyim ben söyleyeceğimi de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar yazın bol bol video gelecek.
Değil mi?
Ve bu sefer kuzenimle beraber çekeceğiz.
Anlamadı.
Evet.
Öyle olsun.
Kuzenimle ve Zeynep oyundayla.
Öyle olsun. Ha, tamam. Ben yirmi beş bin takipçim var.
Zeynep abla oyunda, her şey yolunda.
Her şey yolunda. İkra oyunda. Her şey yolunda.
Başlayacağım şimdi.
İkra Roblox'ta. Her şey yolunda. Aa buldum ismini şey yap. İkra oyunda. Her şey yolunda.
Zeynep abla oyunda, hiç yolunda değil.
Roblox İkra.
Ya benim kanadı, kanalım küçücük diye bir abuşum var diye.
Zeynep abla oyunda.
Zeynep bana abuş olmuyor.
Zeynep abla oyunda, her şey yolunda değil.
Abuş olmuyor.
Dur
Almayacağım ben.
Niye abuş olmuyor?
dur dur bir.
Çünkü keşfetim onlarla dolu ve iğrenç oluyor. Ve bu kadar uzun video çekme bence part ikiye bırak.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Part ikisini beklerseniz yirmi dakika olacak.
Bu da Zeynep oyundanın sesi.
Evet. Ee, yirmi şey olacak. Kanala abone olmayı unutmayın.
Zeynep abla oyunda, her şey yolunda.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.
Videomuzu unutmayın.
Hoşçakalın.